Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuk gelişimi uygulamalarından birinci üniteyi anlatıyor olacağım. Sınava kadar da e, altı üniteyi anlatmaya çalışacağım size. Bu konular gerçekten çok önemli. Bir çocuk gelişimcinin çok iyi bilmesi gereken konular. Dürtü denetim ve davranım bozukluğu. Çünkü e, mesleki hayatınızda her şekilde karşınıza çıkabilecek olan çocuklar. O yüzden bunu ayırt etmek çok çok önemli bu meslekte. Şimdi giriş, e, yıkıcı bozukluklar, dürtü denetim ve davranım bozuklukları çocukluk çağında sıkça görülür. Bunu biliyoruz. Davranış problemleri bütün klinik başvuruların üçte birini teşkil ediyor. Şimdi burada aslında önemli şey size söyleyeyim. Bu e, karşıt gelme bozukluğu, aralıklı patlayıcı bozukluk, davranım bozukluğu, antisosyal kişilik bozukluğu, piromani ve kleptomani, e, bunlar davranım bozukluğu diye, dürtüsel, e, dürtüsel ve davranım bozukluğu diye geçer. Şimdi burada önemli olan şey, bugün size anlatacağım aslında karşıt gelme bozukluğu, aralıklı patlayıcı bozukluk ve davranım bozukluğu. Antisosyal kişilik bozukluğu, kişilik bozukluğu tanısı on sekiz e, yaşından sonra alınır. O yüzden aslında burada çocuklara daha çok antisosyal kişilik bozukluğu yerine e, karşıt gelme bozukluğu gibi görülebilir. Yani on sekiz yaşının altındaysa antisosyal kişilik bozukluğu tablosu vardır ama karşıt gelme bozukluğu dememiz bizim için daha önemlidir. Piromani yangın çıkarma hastalığıdır, e, yakma hastalığıdır. Kleptomani zaten belki biliyorsunuzdur, aşinasınızdır. E, dürtüsel çalma hastalığıdır. Bile isteye hırsızlık yapmaz, dürtüsel bir şekilde bunu yapar. Şimdi davranım bozukluğuna gelecek olursak, e, biliyorsunuz davranışın ne demek olduğunu, içten ya da dıştan etkilerle gelen gösterdiğimiz herhangi bir tepki oluyor. Etkiye tepki oluyor aslında. Fizyolojik, duygusal ve sosyal ihtiyaçlar bireyin çevreyle etkileşiminin temelinde oluşuyor. Fizyolojik ihtiyaçların karşılanması hayatta kalmak için önem taşıyor. Şimdi burada aslında önemli yerlere gelelim. Ee, şimdi davranım bozukluğu şu. Çocukluk döneminde ihtiyaçların karşılanmasındaki yetersizlik, uyum sorunlarına, sorun çözümlenmediği durumlarda davranış problemleri gerçekleşiyor. Davranım bozukluğu temel özelliği başkalarının temel hakları, yaşa uygun toplumsal norm ve kurallarının sürekli ve tekrarlayıcı bir biçimde ihlal edilmesi oluyor. Saldırgan davranışlar sergilemesi oluyor. E, bu Amerikan Psikiyatri Derneği'nin bir tanımı. Dik, davranım bozukluğu çocuklarda sıklıkla yap-, karşılaşılan işte yaramazlık diye tanımlanan, aşırı hareketlilik, sinirlilik, söz dinlememe gibi sorunlu davranışlardan oldukça farklı bir durumdur aslında. Sorunlu davranışları olan veya yaramazlık yapan her çocukta davranım bozukluğu olduğu unutulmamalıdır. Şimdi her şeye tabii ki biz burada davranım bozukluğu diyemeyiz. Etiyoloji e, kökeni ne? Bu hastalığın kökeni ne? Etiyoloji aslında bu demek. Hatta e, sınav sorularımızdan biriydi bu diye hatırlıyorum. Davranım bozukluğu ortaya çıkışında şimdi özgül ve tek etiyolojik e, bir etkenden söz etmek mümkün değil. Çünkü e, birçok psikiyatrik bozuklukta burada biyolojik yatkınlık var, çevresel faktörler var. Bunlarla etkileşim e, halinde olduğu zaman çocukta bir bozukluk meydana geliyor. Sırf genetik demek burada ne kadar doğru? Orası tartışılır. Davranım bozukluğu erkeklerde kızlara oranla daha fazla. Şimdi bu anlatacağım üç şeyde aralıklı patlayıcı bozukluk, karşı gelme bozukluğu ve davranım bozukluğunda erkekler hep daha baskın. Bunu unutmayalım. Belki bu çeldirici bir sınav sorusu olabilir diye düşünüyorum. Ee, genetik genetik etkenlerin üzerinde durulmuş. İşte ailenin yükü, ailesel yüklülük bulunduğundan işte genetik etkenlerin üzerinde durulmuş. Yapılan çok sayıda çalışmada annenin gebelik döneminde sigara veya alkol, alkol kullanmasının çocukta davranım bozukluğu gelişmesine çok önemli bir risk faktörü olduğu gösterilmiş. Ee, burada ailelerde daha çok işte alkol, madde gibi durumlar kullanılıyorsa antisosyal kişilik bozukluğu daha çok sık rastlanmaktadır. Ee, bu antisosyal kişilik bozukluğu dediğim gibi kişilik bozuklukları kategorisinde olduğu için çok fazla bunu anlatma, anlatmayacağım. Şimdi çocuğun büyütülmesi sırasında aşırı cezalandırılması. Bu da nedir? Çocuğun çevresel faktörleridir. Ailesel ve çevresel faktörleridir. Cezalandırılması ya da hiçbir engellemeyle karşılaşmamasının da davranım bozukluğu ortaya çıkışıyla ilgili olabileceği bilinmektedir. Aile içi olumsuzlukların yanı sıra davranım bozukluğunun da ortaya çıkmasında etkili olabilecek çevresel etkenlerden de söz edilmektedir. Mesela nasıl? Şimdi bazı alt kültürlerde ya da işte çetelerin yaygın olduğu ortamlarda örnek verilebilir. Ee, şimdi bu çok önemli. Bunları not edelim. Hatta bunları birkaç kere daha tekrarlamakta fayda var. Çünkü çeldirici mutlaka sorulacaktır sınavda. Davranım bozukluğunun belirtileri fiziksel saldırganlık, mala zarar verme, yalancılık, hırsızlık, yaşa uygun kuralların ciddi biçimde ihlali dört kategoride toplanıyor. Fiziksel saldırganlık, mala zarar verme, yalancılık, hırsızlık ya da yaşa uygun kuralların ciddi bir şekilde ihlali. Ee, davranım bozukluğu belirtileri on yaşından önce başlarsa çocuklukta başlayan alt tip, on yaşından sonra başlarsa da ergenlikte başlayan alt tip. Yani davranım bozukluğunda bir ince çizgi var. on yaş öncesi ve on yaş sonrası. on yaş sonrası olunca direkt ergenlikte başlayan oluyor. on yaş öncesinde çocuklukta başlayan oluyor. Bunu bilmemiz önemli.
Ee, çocuklukta başlayan alt tipler, yani on yaş öncesinde erkeklerde daha çok sık görülür. Zaten bu hastalıklar da dediğimiz gibi erkeklerde daha çok sık görülüyordu. Ee, burada birincisi genellikle saldırganlık iç, içeriyor. Suç işleme, davranışıyla son derecede ilişkili, sosyal, duygusal ve akademik problemlerle ilgilen, ilişkilendiriliyor. İkincisi de ergenlik ve yetişkinlikte birçok psikiyatrik sorunu beraberinde getiriyor. Alkol, madde kullanımı gibi eğitim sorunları, sosyal sorunlar, mesleki sorunlar ve fiziksel sağlık sorunları sık yaşıyorlar. Davranım bozukluğu olan çocuklarda daha çok kötü gidişat ve sonuçlarla ilişkili düşünülen topluma yararlı duyguların sınırlı olmasıyla giden. Belki bu boşluk doldurmada sorulabilir, topluma yararlı duyguların sınırlı olmasıyla giden şeklinde. Bu belirleyicinin uygulanabilmesi için kişinin en az on iki ay boyunca bu tanıyı almak için on iki ay boyunca bu davranış örüntüsünü sürdürmesi gerekiyor. Yani bu sağlıksız ve olumsuz davranış örüntüsünü sürdürmek gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Ee, birçok ilişkisinde veya ortamda aşağıdaki özellikleri pişmanlık ya da suçluluk duymama, duygusuzluk, empati yoksunluğu, e, yapabilirlik kaygısı taşımama ve sığ ya da yetersiz duygulanım göstermiş olması gerekiyor. Bu özellikler bu süre boyunca kişiye özgü kişiler arası ve duygusal işlevsellik örüntüsünü yansıtıyor. Ee, şimdi bu çok önemli. Pişmanlık ya da suçluluk duymama. Yaptığı bir davranıştan, kötü bir davranıştan pişman olmama ya da suçluluk duygusu hissetmeme. Biliyorsunuz bunlar son derece insani duygular ama davranım bozukluğu olan çocuklar bunu hissetmiyor. Duygusuzluk, empati yoksunluğu, yapabilirlik kaygısı taşımama, sığ ya da yetersiz duygulanım diyebiliriz. E, davranım bozukluğunun ayırıcı tanısı göz önüne alınması gereken önemli bozukluk, karşıt olma ve karşıt gelme bozukluğu. Şimdi bu çok önemli. Bu ikisi çok karıştırılıyor. Peki biz bunları nasıl ayıracağız? Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu e, olan çocuklarda sıklıkla rahatsız edici, hiperaktif ve impulsif davranışlar sergileseler bile bu davranışlar yaşa uygun toplumsal değerleri ya da kuralları çiğnemez. Dolayısıyla e, davranım bozukluğu tanısı konulmaz. Yani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, bunlar çok karıştırılır. Tekrarlayalım. E, davranışlara yaşa uygun toplumsal değerleri ve kuralları hiperaktif çocuklar çiğnemez. Ama davranım bozukluğu çocuklarda e, toplumsal değerler ve kurallar çiğner. Karşıt olma ve karşıt gelme bozukluğunda büyüklerin isteklerine uymama, karşıt olma gibi bazı davranışlar burada da görülür. Yani e, bunlar ikisi ortak özellikleridir. Karşıt olma, karşıt gelme ile davranım bozukluğunun aslında bir ortak özelliği, ortak küme diyebiliriz.
Davranım bozukluğunun tedavi yöntemlerinde psikososyal yaklaşımlar, daha çok işte burada ilaç verilir. Hatta ilaç tedavisi daha ön plandadır diyebiliriz. İşte bilişsel davranış terapi, yani B D T diyoruz biz buna. Sorun çözme yetisi, dürtü kontrolü, öfke kontrolü gibi davranışsal ve bilişsel alandaki bozuklukları düzeltmeye e, çalışırız. Bunu amaçlarız. Anne baba eğitim grupları verilir davranım bozukluklarında. Genel olarak ailede çalışılmak e, daha bir işe yarayabilir belki çocukla çalışmaktansa. Şimdi burada şunlar önemli. Aile temelli iletişim ve problem çözme eğitimi varmış. Aile temelli iletişim ve problem çözme eğitiminin amacı iletişim kurabilmek, kuralların ve kurala uymanın ve kuralı bozmanın sonuçlarını tartışabilmek. Kuralların aile kültürünün normlarına göre uygun ve adil olması gerekir. İletişim becerileri eğitimin amacı karşı, e, karşıdaki insanı net bir şekilde anlamak, konuşurken açık bir şekilde konuşmak, konuşma sırasında riayet etme becerisi kazanmaktadır. Bu beceriler en başta duygusal yükü olmayan konularda uygular, uygulanırken sonrasında önemli konularda da kullanılır. Yani aile temelli iletişim ve problem çözme eğitimi denilince aklımıza kurallara uyma, kural gelecek. İşte kuralı bozmanın, bozmanın sonucu, kurala uymanın sonucu gibi. Ee, ev okul görüşmeleri ve gerekli özel eğitim ise desteği, ebeveyn okul eğitim iletişimin e, ve ortak çalışma becerisinin kazandırılması ve geliştirilmesi gerekiyor. Eşlik eden öğrenme bozuklukları ya da zihinsel yetersizlik varsa bunlara yönelik eğitim planlanıyor. Burada daha çok işte ebeveynle okul iletişimi diye aklınıza gelebilir. Okul, e, çocuk temelli sosyal problem çözme becerileri eğitimi, düşmancıl yorumlama ve zayıf problem çözme becerileri eğitimi, davranış problemlerinin altında yatan sorunu ortadan kaldırmak için vardır. Yani bu da daha çok işte problem çözmeye yönelik, daha çok bilişsel yetilerle ilgili aslında yorumlama, beceriler, işte e, bir şeyleri ortadan kaldırma, daha çok bilişsel beceriler var sanki burada, bana öyle geldi. Oynayan veya tartışan akran grubuna katılmak, bir grup tartışmalarında agresif olmayan bir şekilde katkıda bulunmak. Daha çok burada davranışçı ve bilişsel bir e, yaklaşım olduğunu söyleyebiliriz. Sosyallik var tabii ki de işte e, aktiviteye girmek, oyun oynamak gibi. Ebeveyn rehberliği de yaygın davranış problemleri olan çocuklar sıklıkla çoklu sorunları olan ailelerden gelirler. Ee, yüksek stresle başa çıkma kapasiteleri ya da sosyal destekleri zayıf olan ebeveyn türleri bunlar. Bu ebeveynler sıklıkla terapide belirlenen kural e, ve rutinlere uymakta zorlanıyor. Şimdi aralıklı patlayıcı bozukluk. Buna bir bakalım. Şimdi burada da ciddi saldırganlık ya da diğer insanların malına zarar vermeyle sonuçlanan, yineleyen biçimde saldırganlık dürtülerine karşı koymama atakları ile tanımlanan bir dürtü kontrol bozukluğudur.
E, bundan önceki davranım, davranım bozukluğu, bu dürtü kontrol bozukluğu. Aralıklı patlayıcı bozukluğun etiyolojisine baktığımızda çocukluk travmaları gibi psikososyal nedenlerin yanı sıra genetik faktörlerin de rol oynadığı biliniyor. Yani aslında her şeyin içinde bir genetik var, her şeyin içinde bir çevresel faktör, biyolojik faktörler var. Bunlar sanki harmanlanmış bir şekilde. Ee, şimdi bu bozukluğun ayırıcı tanısında alkol ve madde intika-, intoksikasyonu, antisosyal ve borderline kişilik bozuklukları, genel tıbbi duruma bağlı kişilik değişiklikleri ve davranım bozukluğu gibi agresyonun bir belirti olarak yer aldığı bozukluklar düşünülmelidir. Tedavisinde ise ilaç tedavisi, psikososyal yaklaşımların bir arada e, sürdürülmesi gerekiyor. Her şeyde olduğu gibi. Karşıt olma ve karşıt gelme bozukluğuna bakalım. Karşıt olma ve karşıt gelme bozukluğu olumsuz, karşı gelen, tekrarlanan, kurallara uymayan ve düşmanca davranışların en az altı aydır varlığıyla. Davranım bozukluğu on iki aydır, karşıt olma, karşıt gelme bozukluğu da altı ay. Bunu unutmayalım. Çocuğun, e, çocukluk çağının psikiyatrik bozukluklarından biridir. E, karşıt olma ve karşıt gelme bozukluğu temelde çocuğun otorite figürleriyle ilişkisinin ve kurallara uyumunun bozuk olması. Erkeklerde daha de, daha demin dediğim gibi daha e, baskın. D S M beşte hem çocuklukta hem ergenlikte başlayabildiğinin belirtisi e, var. Fakat çocuklukta başlaması daha yüksek bir ihtimal. Şimdi etiyolojisine baktığımızda biyolojik, psikolojik, sosyal ve gelişimsel etkenlerin rol oynadığı karmaşık bir etiyolojiye sahipmiş karşıt olma, karşıt gelme bozukluğu. Günlük yaşamda anne babalara en yakın gelen tanımı ise söz dinlememe, inatlaşma olarak bilinir. Bu davranışlar özellikle otorite figürleriyle etkileşimde kendini gösteriyor. Ee, şimdi karşı gelme davranışlarını diğerlerine verilen haklı ve uygun tepkiler olarak görüyorlar. Şimdi burada davranım bozukluğunda, yani bu çok önemli bir ayırıcı tanı olabilir sizin için. Davranım bozukluğunda fiziksel saldırganlık sergilemiyor. Bu karşı olma, karşı gelme bozukluğu veya başkalarının haklarına saldırıda bulunmuyor. Ama davranım bozukluğu tam tersi. Orada fiziksel saldırganlık vardı, mala zarar verme vardı, hırsızlık vardı. Başkalarının haklarına saygı duymuyordu, saldırıyordu. Ee, neden oluyor? Tekrardan etiyolojisine devam edersek zayıf aile ilgisi, aile içi anlaşmazlıklar, aile içi şiddet, aile uyumsuzluğu, çocuk istismarı ve ailede psikiyatrik bozuklukları içeren pek çok ailesel etkenin karşı, e, karşıt olma davranışlarıyla ilişkili olduğu belirtiliyor. E, sonrasında işte olumsuz ebeveyn tutumları da olabiliyormuş belki bunların içinde. Ayırıcı tanıya baktığımızda yine bunlar çok önemli. Dediğim gibi bunların üzerinde çok duruyorum çünkü kesinlikle sınavda çıkabilecek olan bir yer. Karşıt olma, karşıt gelme bozukluğu ayırıcı tanısında en önemli nokta normal çocukluk özellikleriyle e, belirtilerinin ayırt edilmesi. K O K B diyeyim ben.
Ee, özellikle okul öncesi dönemde K O K G B ile normal çocukluk çocukların ayırt edebilmesi güç olur. Çünkü orada da biliyorsunuz çocuklarda zaten bir inatlaşma var, bir hani karşıt olma bozukluğu var. Karşı gelebiliyor bazı şeyleri. Kendi istediği olsun istiyor çünkü. Diğer yandan stres verici yaşam olayları sonucunda gelişen e, K O K G B belirtilerinin bulunduğu çocuklarda tanı için stres verici yaşam olayları olabiliyor. Davranım bozukluğu ve K O K G B belirtileri arasında benzerlikler bulunmakla birlikte davranım bozukluğunun başta fiziksel saldırgın, saldırganlık olduğunu unutmayalım. En önemli ayırıcı tanı fiziksel saldırganlık. Davranım bozukluğunda var, karşıt olma karşıt gelme bozukluğunda yok. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, istiyorsanız yorum da atabilirsiniz. Yorumlarınıza çok mutlu olurum. Ya da aklınıza takılan bir soru varsa mutlaka yorum kısmına yazabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Ünite ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın.